Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler. Emre'nin kuşu izliyorum. Atışlara başladı. Kuş atışlara başladı. Emre'nin dediği pozisyona başladı. Atladı. Çok yüksekten atlıyor geliyor kuş. Daha kendini yapıyor, hazırlanıyor arkadaşlar. Daha tam hazır değil kuş. Kendini yapıyor. Arkadaşlar Emre de aradı. Dedi abi dedi bir tane gök takkallardan bir tane de dedi başka bir kuş başlattım. Bu hafta gideceğim inşallah. Bir 3-5 gün içinde kuşuna başına iş getirmezse canlı yayın açacağım o kuşa. Nerelerden atlıyor göreceğiz hep beraber. Emre'nin kuşlarda atışsız kuş yok arkadaşlar. Aldanmayın şehir efsanelerine. Size <laughs> söyleyeyim. Ben ne bildiğimi ne kuş satacağımı arkadaşlar. İyisini satarım ben. Size söyleyeyim ben yıllarca o tezgahçılıkla 10 yıldır uğraştım ben. 10 yıl uğraştım o tezgahçılıkla. O mezatçılıkla. İyisini satarım. Kesin emin olduğum kuşları satarım. Bu kuşların en kötüsünü ömür boyu beslersiniz. En kötüsünü. Getirdiğim, şu birkaç mezattır getirdiğim kuşların en kötüsünü ömür boyu beslersiniz. Ben de acele etmiyorum o yüzden. Ben bilirim ki mezatlardan kuş toplarım. Bak kuş şu anda yüksekte. Mezatlardan kuş toplarım. Odada çeken şu hazır, bu hazır. Şu uçan, bu uçan satarım. Şu şunun kupalan kuşu, bu bunun bilmem ne kuşu falan filan satarım. Ben bu işin içindeyim. Bu iş çok zor. Oyun kuşu çok zor abi. Öyle anlattıkları gibi değil o işler. Bak size söylüyorum. Yemin ederim öyle anlattıkları gibi değil. Ben 25 senedir kendim damızlıkçılıkla uğraşıyorum. Kendi kuşlarımla uğraşıyorum. Öyle anlattıkları gibi değil o işler. Size söyleyeyim. Anlattıkları gibi değil. Şehir efsaneleri gibi değil. Hayaller gibi değil bu işler. Ya kardeşim ben bir çift damızlığımdan 10 yavru alıyorum. Onun da karakteri farklı. Biz yıllardır hep oynayanı tuttuğumuz halde, oynayanı tuttuğumuz halde. Yani öyle değil o işler. Kolay işler değil. Ben 25 senedir çederesini tuttuğum hayvanların atladı. Vallahi ne biçim atladı. Bazen arkadaşlar güzel tutturuyor. Şu atışa bir bak ya. Buluttan geldi oluyor kuşun. Geldi. Burada kuş. Aferin la sana.
Aferin lan kuş sana. Buluttan geldiği oluyor kuşun arkadaşlar. Buluttan geldiği oluyor. Şimdi yaptıktan sonra buluta çıkıyor. Hazır olunca bu kuş çok keyifli, çok suratlı, çok aksiyonlu bu kuş olacak. Hazır olunca daha hazırlığına yakın ama hazırlığı. Atlamalara başladı. Hazır olması yakın kuşun. Böyle bugün size az bir şey çekeyim bu kuşu. Yine yükselip gitmeye başladı. Yükseldi. Hazırlıyor kendini. Güzel hareketleri var kuşun. Arkadaşlar güzel hareketleri var. Şu anda yükseldi. Orta menzilleri geçti. Yani bak şimdi ben bu kuşlardan arkadaşlar size sundum. Bu kuşu da size sundum. Kimse almadı. Ben uçuruyorum. Bunlardan şu anda 6-7 tane, 7-8 tane hayvan uçuruyorum. Hepsi başlıyor hemen hemen. Gönül ister ki şu kuşların hepsini uçuruyorum. Ama zaman yetmiyor işte. Zaman yetmiyor. Çok şey. Ben de bu işin meraklısıyım. Ha, iyisini çıkartıyoruz eşe dosta. Bak şu 3-4 mezattır çıkarttığım kuşlar hep benim nokta atışı kuşlar. Bunu siz ister farkında olun ister olmayın. Nokta atışı kuşlar. 3-4 mezattır çıkarttığım kuşlar nokta atışı kuşlar. Hep bildiğim, yakından bildiğim. Ben 10 yıl yaptım o tezgahçılığı. Bu mezatçılığı ben Ankara'da kapıda, Türkiye genelinde kapıda canlı yayınları ben başlattım. Benim tezgahımdan kralı feriştahının geçmediği kuş kalmadı. Zaten bilinen kuşlar hepsi aynı geçiyor. Herkesin tezgahından geçiyor. Kuş kaybolduydu, ha buradaymış. Yani herkesin tezgahından geçiyor. 10 yıldır ben bu işi yaptım arkadaşlar. 10 yıl yaptım bu işi. Ben bu saatten sonra şununla bununla uğraşmam. Bilirim, emin olurum. Emin olarak, bilerek, bildiğim hayvanları veririm. Yani artık böyle daha temkinli davranırım. Ya giderim gözümle izlerim ya bildiğim çok iyi kuşlardır. O şekilde kuşlar çıkartırım ya da kendim uçururum. Fazlamdır. Ondan çıkartırım. Diğer türlü uğraşmam. Size çıkarttığım kuşlar, o mesela o gök takkallardan bu hafta inşallah canlı yayın açacağım. İzleyin bakın kuşu. Nelerden atlıyor. Şu paraların hakkı mı kuş?
Kuşların hepsi efsane hayvanlar arkadaşlar. Kalburüstü hayvanlar. Benim son mezatlarda çıkarttığım kuşların hepsi öyle. Alıcı mı? Kuş da yüksekti arkadaşlar. Bugün ne oldu sizde, bir içeri gitme aşkı var. Şöyle bir ortaya durun ya. Hı? Buradan çekin kuş arkadaşlar. Şu an doğru da. Hadi atla lan. Atladı. Gelişe bak gelişe. Yarın bir gün öyle atladı mı bu kuş yerine düşecek. Şimdi yerini yapamadığından geldi. Yerini yapamadığından aferin lan sana. Arkadaşlar akşam mezata bekleriz. Allah'a emanet olun. Fazla da uzatmayın videoyu. Şöyle bir az bir şey daha bakalım bu kuşa. Hemen yükseliyor. Hayvan iki hamle, iki şey, bir bakıyorum yabani gibi şuradan buradan derken bakıyorum yükselmiş. Bulut olmuş. Yine gelecek hırsını alamadı. Güzel kuş olacak, güzel. Çok suratlı güzel bir kuş olacak bu. Önü açık. Önü açık bir kuş. Görev kuşu. Hakkı gelirse bu kuşu da arkadaşlar hazırlayıp izletip veririm. Eke kuş. Hakkı gelirse izletip veririm. Hazırlarım iyicene. Hakkını alırım. Hakkını <laughs> veririm. Gitti, açıldı şimdi. Oralardan kapatıp gelmesi lazım. Atladı. Vay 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 vay. Vallahi doğan gibi geliyor. Doğan gibi. Bir daha ayarlayabilse kuş. Bir ayarlayamadı kendine daha. Ama atışlara başladı. Bundan sonra hazır olması yakın.
Yine gidiyor. O taraftan yapacak yerini herhalde. Lan durun. Geldi kuş. Daha bu kuş 40-50 metreleri bulacak arkadaşlar. Az kendini yapsın bulacak. Mesela o gökler. İstediğimiz o gökler 20 bin lira dediğimiz takım. Bunların hepsinin atası. Hem uzun oynar, her şey var yani. Hep bağlantılı kuşlar birbiriyle. Arkadaşlar akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yine yükseliyor. Yükselişe geçmiş. Allah'a emanet olun. Akşam mezatta görüşmek üzere.